24 ekranlarından yeniden merhabalar. Nur Köşker ben, kahve molasıyla karşınızdayız. Ekonomide ne var ne yoksa hepsini konuşacağız ve içeride piyasaların gözü Merkez Bankası'nın yarın saat 14'te açıklayacağı faiz kararına çevrilmiş durumda. Önce bunu söyleyelim. Piyasada beklenti faizde değişikliğe gidilmeyeceği yönünde. Merkez Bankası geçen ay gerçekleştirilen toplantıda da faizi değiştirmeyerek %14'te sabit bırakmıştı. Anadolu Ajansı'nın piyasa beklenti anketine katılan 17 ekonomistin tamamı da faizde değişikliğe gidilmeyeceği görüşünde. Ekonomistlerin yıl sonu politika faiz oranına ilişkin beklentilerinin ortalamasında %14 olduğunu belirtelim ve piyasalardaki son durumu ekranlara getirelim. Haydi piyasalara gidiyoruz. Borsa İstanbul'la başlayacağız. Hafta başından bu yana 2390-2391 bandında hareket ettiğini gözlemledik. Borsa İstanbul'un dün gün kapanışını 2391 puandan yapmıştı. Bugün yine aynı banttan işlem görüyor. %0,46'lık bir artış var anlık bazda. Borsa İstanbul'da işler iyi gidiyor diyebiliriz. Haydi döviz cephesine bakalım. Döviz cephesinde de hem dolar TL paritesinde hem Euro TL paritesinde yükselişler sürüyor. Döviz cephesini alabilir miyim ekrana? Uzun bir sürenin ardından dolarda 16 lirayı ve euroda da 17 lirayı gözlemledik diyebiliriz. 16.13'te dolar, euroda 17.29'da diyelim. Detayları almak için de yayın konumuza gidelim. Yatırım danışmanı Onurcan Bal telefon attığımızda. Onurcan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Önce döviz cephesiyle başlayalım mı? Gözler, kulaklar döviz cephesine çevrilmiş durumda. Neler olup bitecek diye uzun bir sürenin ardından ilk defa dolar TL paritesi 16'nın üstünü, Euro TL paritesi 17'nin üzerini gördü. Ve en çok merak edilen şey de bu yükseliş seyrinin devam edip etmeyeceği.
Tabii burada yurt dışı piyasalarına baktığımızda son 2-3 haftalık süreç içerisinde kurda yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Özellikle burada hani Türk lirasını destekleyecek bir katalizörün olmayışı TL üzerindeki baskının devam etmesine neden oluyor. Çünkü burada hem yurt içindeki hem de küresel çaptaki gelişmeleri ele aldığımız zaman hani Türk lirasındaki değer kaybının hani normal karşılanması gerekiyor açıkçası. Burada özellikle yurt içinde %70'lere dayanan enflasyon ve hani daha burada hani zirvelerin görüldüğünü söylemek adına da erken. Ve hani mevcuttaki faizlerin, bulunan faizlerin özellikle hani yurt içinde tasarruf eğilimini törpülüyor olması TL üzerine baskı oluşturan bir etmen. Bununla birlikte küresel çapta enflasyona mücadele etmek için merkez bankaları Fed başta olmak üzere faiz arttırımlarını gündeme almış durumdalar. Ve hani küresel çapta sıkılaşan likidite ve önemli risk başlıkları özellikle risk iştahı üzerinde, risk varlık üzerine baskı oluşturuyor. Bu da gelişmekte olan para birimleri üzerinde baskının sürmesine yol açıyor. O nedenle hem yurt içindeki enflasyon görünümünün baskılayıcı etkisi hem de küresel taraftaki gelişmeler Türk lirasını üzerine baskı oluşturuyor. Özellikle burada hani hem dolar TL'de hem euro TL'de psikolojik seviyelerin 16 lira 17 lira seviyesinin geçilmesiyle birlikte teknik olarak da alımların devam ettiğini gözlemliyoruz. Burada dolar TL'de 16 lira üzerindeki hani tutma sürdüğü müddetçe yukarı yönlü seyrin devamı beklenebilir. Yarınki Merkez Bankası toplantısında faiz oranları bir değişim beklenmiyor. Sonraki açıklamalara paralel bir açıklama gelecek olursa hani burada toplantı sonrasında kurun yönünü etkileyecek bir gelişme olarak olması biraz daha zayıf. Son dönemdeki karar metnindeki ifadenin korunduğu, faiz oranları değişime girmediği bir toplantı sonrası kurdaki genel eğilim, son haftalardaki eğilim korunabilir diye düşünüyoruz. Burada özellikle hani kur tarafı yukarı seyri sürmesi enflasyondaki beklentileri de bozuyor. Enflasyonda beklentilerindeki bozulma kurdaki yükselişi tetikliyor. Böyle bir kısır döngü de söz konusu. Hani kurda dediğim gibi Türk lirasını destekleyecek hem yurt içinden de küresel çapta bir gelişmenin olmayışı bu baskının sürebileceğinin bir göstergesi olarak okunabilir diye değerlendiriyorum.
Peki gelelim borsaya. Küreselde Asya Pasifik, Amerika ve Avrupa borsalarında inişli çıkışlı bir seyir var. İçeride de yani çok sert yükselişler olmasa da stabil 390-391 bandında hareket ettiğini görüyoruz Borsa İstanbul'un. Neler olup biter hem küreselde hem de içeride?
Yurt dışı piyasalarda endeks tarafında hani bir süredir teknik görünümü zayıflama kaydettiğini gözlemliyoruz. Özellikle hani bu hususta baktığımız zaman Nisan sonlarından itibaren biraz daha yurt dışındaki zayıflayan görünüm etkilerini takip ettiğimizi söyleyebilirim. Endekste son dönemde hani son bir haftalık periyotta 2400 seviyesi güçlü bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bugün hani tekrardan 2400 seviyelere yakın bir seviyeden işlem görüyor endeks ama bu hafta başından beri 2400 seviyelerin test edildiğini ancak buranın aşılamadığını da gözlemliyoruz. Yine bugün de hani 2400 seviyesinden bir dönüş olur, 2406'da kapanışlar sürecek olursa zayıf görünümün sürdüğünün bir göstergesi olarak okunabilir. Endekste ilk olarak 2400 devamlı 2450 seviyesi aşılmadan yükselişlere karşı biraz daha temkinli yaklaşmak faydalı olacaktır. Çünkü yurt dışı piyasalarda genel görünümün zayıf seyrettiği bir atmosferdeyiz. Önemli risk başlıkları var. Hani resesyon korkularının ön planda olduğu, enflasyonist baskılara bağlı olarak merkez bankalarının sıkılaştırmaya girdiği bir süreci yaşıyoruz. Bu da tabii ki riskli varlıkları küresel anlamda baskılıyor. O nedenle endekste hani bu 2400 devamlı 2450 aşmadan biraz daha temkinli olmakta da fayda olduğunu değerlendiriyorum.
2361 seviyesi, önceki hafta test edilen düşük seviye. Bu seviye altında bir kapanış, bir sarkma yaşanırsa endekste teknik olarak satışların hız kazandığı, panik satışlarının geldiği görülebilir. O yüzden aşağıda da 2361 seviyesi yakından izlenmeli. Bu seviye altından 2280'e doğru geri çekilme gündeme gelebilir. Yani bu hususta dikkatli olunmalı diye düşünüyorum. Yani mevcutta pozisyonlar varsa 2361 üzerinde kalındığı müddetçe korunabilir ama yeni pozisyon alımı için bence şu an için beklemede kalmakta fayda var. Endeks tarafındaki sıkışan ve biraz daha zayıflayan teknik görünüm nedeniyle.
Peki gelelim altına, gram TL paritesine özellikle baktığımız zaman 976 lirayı gördüğünü görüyoruz gram TL'nin. Elbette ki dolar TL paritesinden güçlenerek gramın da artmaya devam ettiğini görüyoruz ama ons altında çok sert bir iniş çıkış yok. Bu noktadan baktığımızda altında hangi seviyeler gündemde hem küreselde hem içeride?
Açıkçası şöyle söyleyeyim, yani altın tarafında bir tahmin yapabilmek zor. Çünkü kur tarafında tahmin yapabilmek zor. Ons altını öngörmek mümkün. Hani biraz daha sıkışık bir seyir var. Ve hani orta vadede de bu baktığımız zaman hani önceki haftalarda 1800'e kadar geri çekildi, hatta 1700
Onurcan Bey?
Ons altın tarafında dediğim gibi biraz daha sıkışık bir seyir devam ediyor. Bu hususta hani ilerleyen süreçte Fed'in sıkılaşma eğilimi ons altındaki baskıyı sürdürebilir. Ama gram altın tarafındaki fiyatlamaları hani mevcut durumda ve ilerleyen süreçte belirleyecek temel nokta biraz daha dolar TL kuru olacaktır. Kur tarafında da hani buradaki yükseliş eğiliminin nereye kadar devam edeceğini kestirmek çok mümkün değil. Ama kurda yükseliş sürdüğü müddetçe gram altın tarafında da yukarı yönlü fiyatlamanın devamını bekleyebiliriz, görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, seviye belirtmek zor dediniz. Biz bunu Brent petrol için de söylüyorduk ama bir süredir Brent petrol de 110-111 bandında hareket ediyor. Hala aynı şey geçerli mi petrol için, yoksa hiç belli olmaz, sert iniş çıkışlarda görebiliriz de diyebilir miyiz sizce?
Şöyle söyleyeyim, petrol tarafındaki oynaklık, yani enerji grubu tarafındaki oynaklık bir süre daha devam edebilir. Çünkü hani burada Avrupa bir yaptırımı değerlendirdi ama Macaristan'ın hani itirazları dikkat çekiyor. Bununla birlikte hani petrol ve benzin fiyatlarındaki artışa bağlı olarak hani Amerika dizel stoklarının hani piyasaya sürmeyi değerlendirdiği stratejik rezervlerini. Yani bu tarz gelişmeler oynaklığı beraberinde getiriyor. Savaş hala daha devam ediyor. Bunun baskılayıcı etkisini piyasaların üzerinde bu enerji krizi konusundaki endişeleri canlı tuttuğunu görüyoruz. Yaz aylarında biraz daha petrol talebinin artış kaydettiği, arzının biraz daha hani sabit kaldığı bir ortamda yukarı yönlü fiyatlamanın görünme ihtimali de var. O yüzden hani bu piyasada oynatmanın sürme ihtimali söz konusu. Tabii ki hani Rusya-Ukrayna savaşının ilk çıktığı zaman kadar sert bir fiyatlama oynaklık yok ama burada hani 110 dolar üzerinde bir tutunma çabası içerisinde bir Brent petrol görüyoruz. Ham petrolde de burada Amerikan tipi petrolde de 110 dolarlı seviyeler test ediliyor.
Evet.
O yüzden hani petrol tarafında sert hareketlere karşı zaman Hazırlıklı olmakla birlikte hani yükseliş riskinin hala daha bulunduğunu ekonomiler açısından söyleyebiliriz. Çünkü yaz aylarında petrol olan talep biraz daha artış kaydediyor açıkçası.
Peki. Yatırım Danışmanı Onurcan Bal değerlendirmelerini aktardı. Onurcan Bey, teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Teşekkürler tekrar ve sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
One of the groups that are going to put pressure on President Putin.
Avrupa'nın Rus enerjisine alternatif arayışı sürerken Almanya yeni bir planı hayata geçireceğini duyurdu. Doğal gaz kıtlığı durumunda federal hükümetin kömürle ve petrolle çalışan tesislerin yeniden etkinleştirilmesine izin veren acil durum kararnamesini yayınlayacağı açıklandı. Almanya'nın bu adımla doğal gaz kıtlığı risklerini azaltmayı amaçladığı belirtildi. Avrupa Birliği üyesi ülkeler Ukrayna'dan ithal edilecek bütün ürünlerdeki gümrük vergilerinin bir yıl süreyle kaldırılmasını sağlayacak düzenlemeye onay verdi. Söz konusu uygulama sanayi, tarım ürünleri ve işlenmiş gıdalarla çelik ithalatına yönelik anti-dumping vergilerini de kapsayacak. Küresel ham çelik üretimi Nisan'da geçen yılın aynı ayına göre %5,1 oranında azaldı. Böylece 162,7 milyon tona geriledi. Söz konusu dönemde Çin'in üretimi %5,2 oranında azalırken Almanya'nın %1,1, Amerika'nın üretimi de %4 oranında geriledi. Türkiye'nin ham çelik üretimi ise bu dönemde %1,6'lık yükseliş kaydetti. Amerika'da bebek maması kriziyle ilgili soruşturma başlatıldı. Federal Ticaret Komisyonu mama pazarındaki şirket birleşmesi ve satın alma modellerinin inceleneceğini duyurdu. ABD Başkanı Biden da 18 Mayıs'ta bebek mamalarında yaşanan tedarik sıkıntısının giderilmesi için savunma üretim yasasını imzalamıştı.
Şimdi biraz önce Almanya'nın kömür madenlerini yeniden etkileştirebileceğini belirtmiştik sizlere. Bu konuda Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol'dan da bir uyarı geldi ve Birol bazı ülkelerin panikle hareket ettiğine dikkat çekti. İsviçre'nin Davos kasabasında düzenlenen Dünya Ekonomi Forumu'nda soruları yanıtlayan Birol, dünyanın küresel bir enerji krizinin eşiğinde olduğunu belirtti. 1970'li yıllardaki petrol krizlerine işaret eden Birol, o zaman etkilenen tek yakıt petroldü. Şimdi doğalgaz, kömür, petrol hepsinde fiyatlar arttı. Hepsinde arz sorunları yaşıyoruz ifadelerini kullandı. Dünyada enerji fiyatlarının artmasının ana nedeninin Rusya-Ukrayna savaşı olduğunu söyledi. Rusya'nın birkaç ay öncesine kadar bir numaralı petrol ve doğalgaz ihracatçısı olduğunu, aynı zamanda da kömür piyasalarında önemli bir oyuncular arasında yer aldığını belirtti. Uluslararası piyasalarda artan enerji fiyatlarının iklim hedeflerini riske atmaması gerektiğini belirten Birol, kömüre çok ciddi bir eğilim olduğunu vurguladı. Bazı ülkelerde bir panik durumu var. Kömüre ilişkin yatırımlar iklim hedeflerine ulaşmamızı etkileyebilir. O bakımdan dikkatli olmak gerekir değerlendirmesinde bulundu.
Bu haberimizle noktalayalım kahve molasını, tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.